BMS Ambalaj ve Aydıner Tasarım 14 Kasım 2022 tarihinde kendi tasarlayıp ürettiği bir soğuk punta makinesi. Bu tümüyle Türk tasarımı olup diğer rakip firmalarda bu tarzda yok. Başka türlü var. Bu bizim daha önce yaptıklarımızdan birkaç örnek göstereyim. Bu bizim kendi geliştirdiğimiz çiçek modeli. Çiçek zımbası. 0,4 milimetreden 2 milimetre tek kat kalınlık. Ancak 6 milimetreye kadar kalınlık yapabiliyoruz ve 6 bar hava ile 100 tonluk basınçla çalışan pres yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşım bir örnek gösterecek. Bu 2 milimetre kalınlıkta, karşısı da 1,2 milimetre kalınlıkta. İstersen 2'ye 2 yap ya da nasıl istersen, nasıl istersen. Basacak. 2'ye 2'ye basacak şimdi. Böyle bir malzeme. Ben buradan uzaktan çekiyorum. Makine her tarafını göresiniz diye. Evet. O bir tarafa bakalım. Ondan sonra bir şöyle bir asılalım. Böyle iki taraftan diğerinde şöyle bir tabii bir yani hakikaten çok sağlam. Onu yanlarında birer daha basalım istersen gösterelim arkadaşlar. Yanlarına birer daha basalım. Yavaş. BMS ve Aydıner Tasarım şu anda 6 bar hava ile 100 tonluk pres yapabilecek bilgiye ve yeteneğe sahip. Bunu Türk sanayicisi olarak övünçle aktarıyoruz. Tabii şu anda çok daha sağlam bir yapı aldı. Bir de şu köşe bentlerden bağlayalım istersen. Köşe bentlerden. Şu köşe benti buraya da koyabiliriz. Şöyle yapabiliriz istersen. Ya da başka bir malzeme yap. 1,2 ile yapalım bir de. 1,2 ile basalım. Şimdi buradan şurada makinenin de burasını bir göstereyim size. Şöyle. 1,2 2 milimetre değil mi? Aynı zımbayla, bu da bizim kendi yeteneğimiz. Türkiye şartlarında aynı zımbayla daha ucuza maliyet olsun diye. Bir tane daha yap istersen. Üçünü birden, bir de şu köşeden yap. Şuradan Kemal, şuradan yap bir tane de. Ha.
Evet, şöyle. Bir de zorla bakalım bir. Evet. Bir de şunu bağlayalım. Yani mümkün değil. Şunu eğildin mi? Tamam. Peki şunu da şuraya bir yere bağlayalım. Onu da 2'ye 2 yapalım istersen. Onu düzeltelim. Onu da 2'ye 2'de basalım. Ha, 2'ye 2'ye basalım. Tamam. Ha, öyle yapalım işte. Ha. Şöyle bir açık tut da. Ha, şöyle tamam. Ha. Şu anda yaklaşık 7 tondan bir güçle o bölgeyi gerçekten yamultuyor. Yaklaşık 7 ton. Bunun biz basıncını ayarlayarak değiştirebiliyoruz. Evet. Bir tane daha basalım, bitirelim istersen.
1'e 1.2.
1'e 1.2. Bu biraz şey ama biraz uç bir durum değil mi?
Evet.
Uç bir durum. Arkadaşım bunu da yaparız dedi. 1.2 1'e basıyor. Bir de arkadan bakalım. Evet. Tamam. Tamam. Bunun adı Arslan 7000 diye geçiyor. Bu makinamız Türk ulusuna uğurlu olsun.